Sevgili ikizler ve yükselen ikizlerler, hoş geldiniz kanalıma. Bu videoda sizlerle neyi inceleyeceğiz? iki bin yirmi bir yılı genel hayatınızı inceleyeceğiz. Bakalım gündeminizde neler olabilirmiş? Ee, bakalım ne yaşanabilirmiş? Ben kartlarınızı seçtim. on iki tane kart seçtim. Her aya bir tane düşmek suretiyle bunları yorumlayacağım. Sonrasında dönüşüm tarotumdan ve melek destemden tavsiye isteyeceğim sizler için. E, açılıma geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum ki bunlar kolektif açılımlardır. E, kişiye özel açılım yapıyorum ama bu videolarda izledikleriniz e, kolektifin enerjisiyle size anlatılanlardır. Ve buradan e, tabii ki de size uyan e, birkaç şey olabilir, uymayan da birkaç şey olabilir. Bunları unutmadan lütfen e, bu videoyu o şekilde izleyin, o şekilde değerlendirin. Şimdi ilk etapta bu kartların genel e, yorumunu yapacağım. Sonrasında da ay ay detay olarak inceleyeceğim. Şimdiden umuyorum ki harika bir iki bin yirmi bir yılı olur sizler için sevgili ikizler burçları. Çünkü artık e, hak ettik bunu, yani hak ettiniz gerçekten. iki bin yirmi yılı birazcık sıkıntılı bir yıl oldu. Gerek virüs olsun, gerek toplumsal olaylar olsun, e, gerek gökyüzünün etkileri olsun. Birazcık e, sınandığımız ve değişip dönüştüğümüz bir yıl oldu aslında. Bir şeylerin gerçekten artık farkına vardığımız bir yıl oldu. Şimdi bakalım, görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. <laughs> Biraz daha şöyle alalım. Evet, genel manada baktığım zaman e, inişli çıkışlı bir yıl olacağını görüyorum iki bin yirmi birin siz ikizler burçları için. E, çok güzel kartlar var. Çok güzel kartlar var ama e, tabii ki birkaç tane arada nazarlık kartımız da var. E bunlar olmak durumunda zaten. Hayat tezatlarla birlikte bir bütündür. Her zaman iyi olan şeyi keşke yaşayabilsek ama yaşayamayız. İyi ve kötünün ayrımını o zaman yapamayız. O yüzden çok da sıkıntı verici bir şey, bir durum değil bu. Şimdi arkadaşlar genel olarak baktığım zaman evet, inişli çıkışlı bir yıl ve e, sahip olduğunuz şeyleri kaybetmemek uğruna aslında savaşlar vermeniz ve çevrenize dikkat etmeniz gereken bir yıl olacak diye görüyorum. E, saklı şeylerin bir noktada artık ortaya çıkacağı ve kendinizi maddi anlamda e, güçlendirmek için çalışmalar yapacağınız bir yıl. E, aşk anlamında baktığım zaman genel olarak şunu söyleyebilirim ki sanki böyle hani ciddi bir e, romantik ilişkiden daha ziyade bu yıl sizin e, isteklerinize, kariyer hedeflerinize, eğitim hayatınıza odaklandığınız e, ve ufak tefek flörtlerle yılı kapattığınız bir yıl gibi görüyorum ben. Ama şimdi detay olarak inceleyelim. Belki kendiliğinden e, daha farklı yorumlar da gelir. Senaryo senaryo anlatacağım. Kolektif bir açılım. Birden fazla şey söylemek zorundayım. Çünkü hepiniz dediğim gibi aynı şeyi yaşayamazsınız. Ocak ayına baktığım zaman şunu görüyorum ikizler burçları. Ee, birazcık bekleyiş enerjisindesiniz. Sanki bu iki bin yirmiden çıkarken artık farkına vardığınız bazı e, durumları sindirmek için kendinize diyeceksiniz ki ben e, duracağım ve gözlemleyeceğim. Ben çok yorgunum. Hani yorgun bir savaşçıyım adeta ve artık e, dinlenme zamanımın geldiğini düşünüyorum. E, iki bin yirmi birin geri kalanı için güç toplayacağınız bir evre olacak Ocak ayı sizler için. Böyle çok çılgın enerjilerle e, başlayamıyoruz. Ama dinlenmek de gereklidir ve dinlenmek de güzeldir. Unutmayın ki. Ondan sonrasında e, paçaları sıvıyorsunuz ve bir e, ilişki için aksiyon alıyorsunuz öncelikle. Eski bir sevgiliyle barışmak olabilir. E, yeni birini hayatınıza alabilirsiniz. E, zaten hali hazırda var olan bir ilişkiniz varsa onu bir üst boyuta taşımak için aksiyon alabilirsiniz. Ama sonrasında şunu fark ediyorsunuz ki bu e, ilişki için, bu ilişkisel durum için yapılacak olan her şeyi yapan sizsiniz. Yani karşı taraftan çok fazla bir e, geri dönüş gelmiyor gibi. Hani siz e, sürekli bir şeyler için uğraşan tarafsınız. Siz sürekli bir şeyler için fedakarlık yapan tarafsınız. Hani her şeyi ben yapıyorum, ben yapıyorum. Artık hani e, benim emeklerim sömürülüyor bu ilişkide gibi hissedecek olabilirsiniz. O yüzden bu ilişkinin çok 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 uzun soluklu bir ilişki olacağını ben burada göremiyorum. Tabii ki de sorunları hallederseniz ve e, bu ilişki içerisindeki alma verme dengesini korursanız, yani siz ne kadar veriyorsanız karşı taraf da size o kadar verirse, siz ne kadar alıyorsanız e, karşı taraf da sizden o kadar alırsa bu ilişki çok e, güzel bir kutlamaya doğru evrilebilir. Ama dediğim gibi dikkat edin, sizi sömürmesine izin vermeyin hiç kimsenin. E, bu aynı zamanda aşktan ziyade bir arkadaşlık durumu da olabilir. Sanki böyle e, sevgili ikizler burçları iki bin yirmi birin başında şunu fark edecek: enerji olarak sömürüldüklerini. Yani bir arkadaşlık ilişkisine de uyarlayabiliriz dediğim gibi az önce söylediğim şeyleri. Eğer o arkadaşlık ilişkisinde karşı taraf sizden daha çok, e, enerji alıp sizi kötü enerjiyle, negatif enerjiyle besliyorsa o noktada kendinize, e, dikkat etmelisiniz. Çünkü elinizde olanı korumak istediğiniz bir, e, dönemdesiniz. O geçmişle bağlantınızı çok koparmak istemediğiniz, e, durumlar içerisindesiniz. Ama aslında, e, siz kendiniz tek başınıza ayakları yere sağlam basan bir insansınız. Ve hani, e, geçmişten getirdiğiniz hiçbir şeye de ihtiyacınız yok. Bunu fark edeceksiniz ama Haziran ayına doğru. Dediğim gibi bir takım, e, hırsızlıklara dikkat etmemiz gereken bir dönem. E, sizden saklanan olaylar, e, gün yüzüne çıkabilir. Arkanızdan konuşulan şeyler, e, duyulabilir. Kaldı ki burada bu kartın, bu az önce yorumladığım bu kartın altında bir mahkeme kartı da geldi bana. Yani mahkemede bu, e, Saklı sırların açığa çıkmasıyla alakalı bir karttır. E, o noktada gerçekten bu yıl kimin ne olduğunu öğreneceğiniz ve kimin ne olduğunu öğrendikten sonra aslında hayatınızda birazcık e, temizlik yapacağınız bir arınma yılı olacak sizin için. E, bazı noktalarda kendinize hani ben yalnız mıyım şu an gibi hissedebilirsiniz. Ama inanın ki bu çevrenizdeki kalabalık, e, bu enerjinizi emen insanlar olmadığı zaman siz çok daha güçlüsünüz ve siz kendi hayatınızı çok daha güzel bir şekilde kendi enerjinizle yönetebilen insanlarsınız. O yüzden yalnızlıktan korkmayın. Gerçekten e, olmaması gereken bir şeyi sürdürmek için, elinizde tutmak için çaba sarf etmeyin. Çünkü sonrasında sizden gidenler e, sizin aldıklarınızdan çok daha fazla olabilir. Buna bu yıl özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Onun haricinde kariyer atakları başlıyor arkadaşlar. Ne zamandan sonra? Temmuz ayından sonra. Temmuz ayından sonra kariyer atakları başlıyor. Böyle sanki kariyeriniz için ya da eğitim hayatınız için artık yaşınız her neyse, hangi durumdaysanız, eğitim mi alıyorsunuz hala yoksa bir iş arayışında mısınız, çalışıyor musunuz bilemiyorum şu an. Ama hani bu maddi konularla alakalı bir takım e, aksiyon alma gereği duyacaksınız. Yani hani sanki şu güne kadar elinizden geleni yapmamışsınız ya da en azından içinizden öyle hissediyorsunuz. Hani ben bütün enerjimi vermedim, ben e, elimden gelen benim bu değil, benim elimden çok daha fazlası geliyor gibi e, hissediyor olabilirsiniz. O noktada artık elinizden geleni yapmaya karar verdikten sonra bir anda şansın nasıl size döndüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Kader çarkı e, hem karmayla ilgilidir. Yani ne ektiyseniz onu biçeceğinizi söyler. Hem de artık kaderinde gerçekten e, çok farklı ve çok şanslı bir evreye giriyorsun diye bir mesaj verir kader çarkı bize. O açıdan e, siz maddi yaşantınızla alakalı bir aksiyon aldığınız an şansınız dönecek. Yeni bir iş teklifi gelebilir. E, sınavlarınızdan güzel sonuçlar gelebilir. Hani şu şekilde, yani nasıl diyeyim? Hani bazen bir şey olması için yaparsınız da biraz zaman geçmesi gerekir ya beklemek için. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu e, yaptığınız an meyvesini toplayacağınız bir emek gibi. Temmuz ayında, Ağustos ayında bunu çok net bir şekilde fark edip artık hayatınızı elinize alıp e, duygularınıza bakıp bu geçmişte yaşadığınız şeylerle alakalı saklı sırların da ortaya çıkmasıyla birlikte e, hayatınızdaki o şansı görmemezlik lütfen etmeyin. Tamam, bunlar yaşanmış olabilir, bunlar burada kalmalı ve siz artık bu şanslı dönemin farkına varıp e, nasıl hissettiğinizi anlayıp neye doğru evrildiğinizi, neye doğru döndüğünüzü anlamalısınız e, yılın ikinci yarısında.
Çok şükür artık o sırtımızdan bıçaklayanlar, yüzümüze gülüp arkamızdan iş çevirenleri öğreneceğiz, duyacağız. Ve bir şekilde kendimizi, bu bir fakirlik kartıdır arkadaşlar. Ama ben bunu şu anda maddiyat olarak görmüyorum. Çünkü maddiyat açısından çok güzel kartlar geldi. Dört tane muhteşem kart var. Ben burada hani eğitim hayatınızı ya da kariyer hayatınıza yormuyorum bunu. Ben burada e, çevrenizi temizlemenize yoruyorum. Siz iki bin yirmi birde gerçekten e, çevrenizle alakalı iyi bir temizlik yapacaksınız arkadaşlar. Ve bu da sizi birazcık insansız gibi bırakabilecek. Ama yine dediğim gibi bakın burada da aynı şeyi söylemiştim. Burada da aynı şey çıktı. Ee, siz zaten güçlüsünüz. Siz zaten tek başınıza kendinize yeten insanlarsınız. Ve insanlara, gereksiz insanlara, gereksiz bir şekilde o enerjiyi aktarmadığınız zaman ne kadar daha çok güçlendiğinizi bu yılın son döneminde çok net bir şekilde fark edeceksiniz. Yani kısaca ne diyoruz? Kariyer anlamında çok verimli. Emeklerinizin karşılığını emek verdiğiniz gün dahi almanızın mümkün olduğu, çevresel anlamda da aslında şanslısınız. Çünkü iyi kötüyü ayırt edebileceğiniz bir yıl gibi geliyor. Aşk hayatınızda da ufak tefek flörtler e, görüyorum. Ama net ve uzun soluklu bir ilişki şu anda göremedim sevgili ikizler burçları. Şimdi dönüşüm kartlarıma soracağım. Diyeceğim ki ikizler burçları ve yükselen ikizler burçları acaba e, ne konuda dönüşecekler ya da dönüşmek için, değişmek için artık neye e, dikkat etmeliler? Açgözlülük, zihinsiz, tek uçluluk. Aslında hep aşırılık geldi arkadaşlar. Belki de duygularınızı aşırı yaşamamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Her duygu kendi içerisinde güzeldir ve her duygudan kendi içerisinde bir şey öğrenmeniz gerekir. Ama siz sanki bu duyguları başka hiçbir duygu yokmuş gibi yaşıyorsunuz dünya üzerinde. E, mutluysanız çok mutlusunuz ve mutsuzsanız dünyanın en mutsuz insanı kendiniz olduğunuzu düşünüyorsunuz. E, bundan aslında biraz vazgeçmemiz gerekiyor dönüşebilmek için. Bu yıl e, meditasyon artık hani böyle ufak tefek ruhum benim uyanmak üzere farkındalığı yaşayan ikizler burçlu arkadaşlarım için söylüyorum. Meditasyon yapmaya niyetliyseniz ve hani e, bir türlü ona başlayıp onu alışkanlık haline getiremediyseniz bu yıl nihayet bunun e, karşılığını güzel bir şekilde alacağız. Tek yapmamız gereken zihnimizi birazcık susturup kendi içimize dönüp içimize bakmak. Bu çok kıymetli ve esas bizi dönüştürecek şey bu. Çevrenizdeki insanların açgözlülüğünü artık fark edip e, sizden sürekli almaya çalıştıkları şeyleri artık onlara vermezseniz de dönüşebileceğinizi söylüyor kartlarım. Şimdi bir de melek desteme soracağım.
iki bin yirmi bir yılı için sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçlarına tavsiyeleriniz nelerdir? İste. Yaşam amacı. Kabullenme. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz ve sevgi kabul, çok <laughs> affedersiniz. Başkalarını ve kendini meleklerin gözünden koşulsuz sevgi ve kabullenme ile gör. Bu şekilde ilham verir ve herkese en üstün potansiyeline yükseltirsin. Yani aslında şunu söylüyor arkadaşlar. Çevrenizdeki insanların dedim ya gerçek yüzünü fark edeceksiniz. İşte o noktada çevrenizdeki insanların gerçek yüzünü gördükten sonra artık bunu kabullenip e, hani agresyonlardan, tartışmalardan, e, kavgalardan, nasıl olur, nasıl yapar bana bunu gibi e, tavırlardan kaçınıp sadece kabullenirsek, evet bu da böyle bir insanmış dersek, e, iki bin yirmi bir yılını çok rahat bir şekilde atlatacağımızı söylüyor melekler. Yaşam amacı kartındaysa yaşamının amacı kendine ve başkalarına büyük mutluluk getirecek şekilde hizmet etmektir. Amacını bulma konusunda kaygılanma. Onun yerine bir amaca hizmet etmeye odaklan. O zaman amacın sana hizmet edecektir. Bu da demek oluyor ki ben neden varım, ben neden yaşıyorum, ben neden bu dünya üzerindeyim gibi sorularınız varsa, benim amacım ne, bu hayatta ne yapmak istiyorum gibi sorularınız varsa arkadaşlar, e, hayatın akışında gerçekten diğer insanlara ve kendinize mutluluk getirmeyi hedefleyin. Çünkü o şekilde yaşamınızın amacı o akış, o akışın içinde zaten sizi bulacak. Bunu söylüyor melekleriniz. Ve iste kartındaysa bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunlar arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Bir şey olduğu zaman artık hani tek başıma ben bunun üstesinden gelemiyorum, tek başıma bunu kaldıramıyorum dediğiniz zaman lütfen biraz dua edin. Çünkü siz dua etmediğiniz takdirde e, evrenin yasaları işe koyulamaz. Siz dua edersiniz, isterseniz ve evren işe koyulur ve onu size getirir. Sevgili ikizler burçları, meleklerin de tavsiyeleri bu yöndeydi. Umarım açılımı beğenmişsinizdir. Şimdiden mutlu seneler diliyorum. Çok mutlu yıllar diliyorum. Eee... İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel açılımlarda görüşmek dileğiyle. Mutlu seneler, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.